Bilecik İl Emniyet Müdürlüğü'nün önünde 2016 yılında güvenlik nedeniyle konulan beton bariyerler İl Trafik Komisyonu kararıyla kaldırıldı. Bilecik'in en işlek caddesi olan Tevfik Bey Caddesi üzerinde bulunan Bilecik İl Emniyet Müdürlüğü binası önündeki yola 2016 yılında güvenlik nedeniyle çapraz şekilde 4 adet beton bariyerler konulmuştu. Günde yüzlerce aracın geçtiği cadde üzerinde bu alana gelen araçlar beton bariyerlerden geçmekte zorluk yaşıyorlardı. Hatta büyük ve geniş araçlar bu bölgeden geçemezken zaman zaman trafik adeta felç oluyordu. 5 yıl süren sürücü isyanının ardından İl Trafik Komisyonu kararıyla beton bariyerler kaldırıldı. Öte yandan bu karar sürücüler tarafından memnuniyetle karşılandı.
Evet.
Geriye doğru abi.
Gel abi.
Kepçeyle bağla.
Kafasını alalım mı? Kuzu gider bir şey yapmaz. Su biter gider.
Gerdirin.
Gerdir abi.
Az gerdir abi.
Sizin de geri gelsin.
Az az. Şöyle bırakın. Kasım abi.
Gel. Birazcık böyle. Bekle, bekle. Tamam, bekle, bekle, bekle.
İleri.
Bırak.
İndir. Tamam mı Kasım abi?